Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde farklı bir konuyu beraber işleyeceğiz. Konumuzun adı hücre solunumu. Hücre solunumu biliyorsunuz hücrenin ihtiyacı olan ATP'nin üretilmesi reaksiyonlarıdır. Hücre solunumunun ayrıntılarına şimdi beraber işleyeceğiz. Konuma başlamadan önce şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Hücre solunumu diğer konulara göre biraz daha reaksiyonun ve konunun ezber kısmının fazla olduğu noktalar olan konudur. Ama bizim dikkat etmemiz gereken, bilmemiz gereken noktalar vardır. Buralara eğer hakim olursak, buraları iyi hatırlarsak soruları çözebileceğimizi düşünüyorum. Hücre solunumunun tanımına bakalım. Hücre solunumu besinlerin yapı taşlarının enzimler yardımıyla parçalanarak kimyasal enerjinin elde edilmesi olayına verilen isimdir. Solunumun amacı canlılığın olmazsa olmazı, temel ihtiyaçlarının başında gelen enerjiyi üretmektir arkadaşlar. Glikoz biliyorsunuz ileride ayrıntısına gireceğiz ama fermentasyon ve oksijenli solunum diye hücre solunumun çeşitleri vardır. Glikoz pürüvata kadar parçalandıktan sonra hücrenin taşımış olduğu enzim ve sahip olduğu organel çeşidine göre oksijenli solunum reaksiyonlarında ya da fermentasyon reaksiyonlarında parçalanarak enerji elde edilir arkadaşlar. Canlıların ortak özellikleri konusunda da hatırlarsınız. Bütün canlıların hücre solunumu reaksiyonlarını gerçekleştirmesi ortak bir özelliktir. Fakat arkadaşlar bir hücrenin mutlaka oksijenli solunum gerçekleştirmesi ya da fermentasyon yapması özelliğinden bahsedemeyiz ama solunum mutlaka bütün hücreler yapar. Enerji üretilirken oksijen kullanılıyor ise yapılan solunuma oksijenli solunum, oksijen kullanılmıyorsa oksijensiz solunum, diğer ismiyle fermentasyon ismi verilir. Bütün canlılar ister gece olsun ister gündüz olsun mutlaka solunum yapmak zorundadır. Yani bir canlının yaşamında canlılığını devam ettirdiği süreç içerisinde solunum yapmadığı zaman yoktur arkadaşlar. Gece gündüz ifadesini kullanmamızın nedeni bitkilerin ya da fotosentez yapan canlıların fotosentezi gündüz yapması, gece yapamamasını kastederek bu ifadeyi burada kullanıyoruz. Solunum sonucu üretilen enerji fotosentez, kemosentez hariç enerjinin kullanılması gereken her olayda kullanılır arkadaşlar. Burada örnek verecek olur isek glikozun önce pürüvata kadar parçalanması, eğer hücre oksijensiz solunum yapıyorsa etil alkol ya da laktik asit oluşturması, oksijenle solunum yapıyorsa ve ökaryotsa mitokondri içerisinde reaksiyonlarına devam etmesi olayını görüyoruz arkadaşlar.
Oksijensiz solunum iki aşamalı, oksijenli solunum ise üç aşamalı reaksiyon zincirlerinden meydana gelir. Glikoliz evresinin hem oksijensiz solunumda hem de oksijenli solunumda ortak gerçekleştiğini unutmamamız gerekiyor. Bütün canlılarda glikoliz evresi ortaktır arkadaşlar. Oksijensiz solunumun ayrıntılarını işleyerek konumuza devam edelim arkadaşlar. Oksijenli solunumu sonrasında işleyeceğiz. Oksijensiz solunum diğer ifadesiyle mayalanma, fermentasyon, enerji veren besin monomerlerinin enzimler yardımı ile oksijen kullanılmadan sitoplazmada parçalanıp enerji elde edilmesi olayına bu ismi veriyoruz. Diğer bir ifadeyle anaerobik solunumda denir arkadaşlar. Aynı besin kullanılmasına rağmen oksijenli solunuma göre daha az enerji elde edilir fermentasyon reaksiyonlarında. Fermentasyon reaksiyonları iki aşamada gerçekleşir. Birazdan ayrıntılarına beraber gireceğiz arkadaşlar. Birincisi glikoliz aşaması, ikincisi son ürünler aşaması. Glikoliz aşaması ve son ürünler aşamasını beraber inceleyeceğiz. Oksijensiz solunum omurgalıların çizgili kas hücrelerinde, maya mantarlarında ve bazı bakterilerde ve yine bazı bitki tohumlarında görülen bir reaksiyondur. Anaerobik bakteriler fermentasyon sonucu kendileri için gene gerekli olan enerjiyi üretirken diğer taraftan insanların kullanabileceği bazı ürünleri oluşturmaktadır. Örneğin arkadaşlar peynir oluşmasını buna örnek verebiliriz. Hamur oluşumunu buna örnek verebiliriz. Burada canlı kendisi için enerji üretirken insanlara faydalı ürünler oluşturuyor. Yine yoğurt oluşumunda buna örnek verebiliriz arkadaşlar. Reaksiyon çeşitlerimizi yine burada görüyoruz. Oluşan ürünlerin farklı olmasının sebebi tepkimelerde kullanılan enzim çeşidinin değişmesindendir arkadaşlar. Bir canlıda laktik asit fermentasyonu ile ilgili enzimler varsa laktik asit fermentasyonu yapar. Eğer etil alkol fermentasyonu enzim varsa etil alkol fermentasyonu yapar. Oksijensiz solunum iki aşamadan oluşur. Bunlardan birincisi bütün hücrelerde görülen glikoliz aşaması, ikincisi ise son ürünler aşamasıdır. Canlı ister ökaryot olsun, isterse prokaryot olsun, oksijensiz solunum için herhangi bir organele ihtiyaç yoktur. Arkadaşlar bazen şunu karıştırabiliyoruz. Oksijenli solunum yapan canlıyı, hücreyi gelişmiş ökaryot, fermentasyon yapan hücreyi sanki prokaryot gibi düşünerek yanlış bir yola girebiliyoruz. Bir canlının hangi solunum tipi yaptığı ile hücre tipi arasında herhangi bir ilişki yoktur. Ama burada şunu söylemek istiyoruz.
Biliyorsunuz oksijenli solunumun bazı reaksiyonları için özelleşmiş bir organel mitokondri vardır. Fakat prokaryot ya da ökaryot olsun sitoplazmada gerçekleşir tamamen reaksiyonlar. Fermantasyon için özel bir organel gelişmemiştir. Reaksiyonların tamamı sitoplazmada başlar ve sitoplazmada biter arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oksijensiz solunumun birinci aşaması olan glikoliz evresinin ayrıntılarını işleyerek konumuza devam edelim. Önce glikolizin ne olduğuna bakalım. Glikoz moleküllerinin piruvata çevrilmesi esnasında meydana gelen tepkimeler dizisine biz glikoliz ismini veriyoruz. Glikoliz olayı ister hücre oksijenli solunum yapsın, isterse oksijensiz solunum yapsın, yeryüzünde bütün canlı hücrelerde görülen ortak bir özelliktir. Glikoliz olayının tüm canlılarda ortak görülmesi, canlıların ortak enzimlerinin olduğunu, dolayısıyla da canlıların ortak kökenden geldiğini gösteren bir kanıttır. Şeklimizde glikolizin öncelikli olarak şematik bir tanımı söz konusu. Glikolizde parçalanan bileşik 6 karbonlu glikozdur arkadaşlar. Glikozun parçalanması ile 3 karbonlu 2 adet piruvat oluşur. Olay sırasında birden çok enzim takım olarak görev yapar. 2 adet NAD reaksiyona girer. Glikozun parçalanması sırasında açığa çıkan hidrojenleri kendisine bağlar. Yani indirgenerek reaksiyondan çıkar. Glikozu aktifleştirmek için başlangıçta enerji harcanır. Bu enerjinin miktarına baktığımızda arkadaşlar 2 ATP'lik bir enerjidir. Reaksiyon sonucunda üretilen ATP miktarı 4'tür ve olaya sonuç olarak baktığımızda arkadaşlar glikolizde net üretilen ATP miktarı 2, 2 adet 3 karbonlu piruvat ve 2 adet indirgenmiş durumda NADH molekülü oluşur. Şimdi sizinle beraber biraz karmaşık gelebilecek, belki biraz korktuğumuz reaksiyonlar zincirinden oluşan bir konu olmasına rağmen en önemli noktaları üzerinde duracağız arkadaşlar. Ama reaksiyonu bir işleyeceğiz. Sonrasında özet kısmına bakacağız. Şimdi glikoz 6 karbonlu bir bileşikti. Kararlı bir bileşikti arkadaşlar. Öncelikle glikozun kararsız hale dönüştürülmesi reaksiyonları başlar. Bir ATP harcanarak fosfat açığa çıkar ve bu fosfat arkadaşlar glikoza bağlanır. Oluşan bileşiğe biz glikoz monofosfat, yani bir fosfatlı glikoz diyoruz. Yine enzimler yardımıyla glikoz monofosfat enerji harcanmadan izomeri olan fruktoz monofosfata dönüşür. Ama hala kararsız, en kararsız forma ulaşmış değiliz arkadaşlar.
Fruktoz monofosfat yine ATP enerjisi harcanarak bir fosfat daha katılır. Fruktoz difosfat, yani fruktoz 2 fosfata dönüştürülür arkadaşlar. Sonra enzimler yardımıyla fruktoz difosfat ikiye ayrılır. 3 karbonlu bileşik sol tarafa, 3 karbonlu bileşik sağ tarafa. Fosfatlardan birisi buraya, bir diğeri de diğer organik bileşiğimize gider. Ve biz oluşan bileşiğe fosfogliser aldehit ismini veririz. Arkadaşlar, fruktoz difosfatın ayrılmasının nedeni glikoliz yolunun en kararsız bileşiğinin fruktoz difosfat olmasıdır. Fruktoz difosfattan sonra dikkat ederseniz parçalanma olayı gerçekleşir. Soldaki yol ile sağdaki yol birbirinin aynısı olduğu için ben soldaki yolu sizinle paylaşacağım. Sağdaki yolu da çarpı 2 gibi düşünerek sorularımızı yapabiliriz. Tek fosfatlı olan fosfogliser aldehit arkadaşlar 2 hidrojen kaybeder. 2 hidrojen kaybettikten sonra hidrojenlerin çıktığı yere ATP harcanmaksızın sitoplazmada bulunan inorganik fosfatlar bağlanır. Çıkan hidrojenlerden arkadaşlar bir tanesi çözeltiye serbest olarak bırakılırken 2 elektron ve 1 proton artı yüklü NAD tarafından yakalanır ve NADH oluşur. Burada sizinle NAD'dan bahsetmek istiyorum. NAD bir koenzimdir arkadaşlar. Görevi glikoliz ya da Krebs reaksiyonlarında açığa çıkan hidrojenleri kendisine bağlamak, elektron taşıma sistemi ya da son ürünler aşamasına taşımaktır. NAD burada hidrojenleri kendisine <clears throat> bağladığı için arkadaşlar indirgenmiş olur. Olayın içerisine inorganik fosfat katıldığı için fosfogliser aldehit tek fosfatlı bir bileşikken hidrojen kaybedip kendisine yeni fosfat bağlayarak iki fosfatlı difosfogliserik aside dönüşür arkadaşlar. Burada dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar. Aldehit hidrojen kaybetti, fosfat bağladı ve aside dönüştü. Buradan sonra artık enerji elde etme reaksiyonları başlar. 2 fosfatlı difosfogliserik asit önce fosfogliserik asite dönüşür. Yani arkadaşlar fosfatın bir tanesi reaksiyona giren ADP'ye bağlanarak ATP elde edilmiş olur.
Ama dikkat ederseniz fosfogliserik asitimizin yapısında hala bir fosfat molekülü var. Fosfogliserik asit yapısında bulunan fosfat tekrar reaksiyona giren ADP'ye bağlanıp ATP oluşurken en sonunda pürvat adını verdiğimiz fosfatsız organik son bileşik oluşur. Yani arkadaşlar glikoliz reaksiyonlarının sonucunda bir glikoz bileşiğinden pürvat adını verdiğimiz organik bileşik oluşuyor ve ATP'lerin hem kullanımı hem de üretimi söz konusu. Dikkat ederseniz yine NADH moleküllerinin reaksiyondan çıkması söz konusu. Şimdi arkadaşlar burada fosfofruktokinaz adını verdiğimiz bileşiğin bir özelliğinden bahsetmek istiyorum size. Fruktoz 6 fosfat fosfofruktokinaz enzimi tarafından fruktoz 1,6 bifosfata dönüştürümü gerçekleşir. Fakat bir hücrenin metabolizması değiştiği için ATP kullanımı her zaman aynı olmadığı için glikoliz yolunun da kontrolünün yapıldığı fosfofruktokinaz enzimi vardır. Eğer Krebs döngüsünde sitrat miktarı artacak olur ise ya da hücredeki ATP miktarı ihtiyacın çok üzerine çıkacak olur ise arkadaşlar, bu iki madde yani ATP ve sitrat fosfofruktokinaz enziminin çalışmasını inhibe ederek glikoliz yolunun durmasına ya da yavaşlamasına sebep olur. Tersi olarak arkadaşlar bir hücrede ATP miktarı çok düşmüş ya da ATP'ye ihtiyaç artmışsa, yani AMP miktarı hücrede çoksa AMP fosfofruktokinaz enzimi için bir aktivatör etkiye sahiptir. Enzim çalışmasını hızlandırdığı için glikoliz reaksiyonlarının hızlanmasına neden olur. Şimdi sizinle biraz önce glikozun pürvata kadar parçalanma reaksiyonlarını görmüştük arkadaşlar. Biraz daha aklımızda kalacak noktalar üzerinde durmak istiyorum. Reaksiyonların tamamını doğal olarak aklınızda tutmanız arkadaşlar çok da olası bir seçenek değil. Bizim için soru çözümleri önemli. Soru çözümlerini de yapabilecek şekilde bilmemiz gerekiyor. Şunu unutmamamız gerekiyor arkadaşlar. Klasik bir ifade. Glikozu aktifleştirmemiz gerekiyor. Peki biz glikozu aktifleştirmek için kaç ATP harcamıştık? Bakıyoruz arkadaşlar. 1 ATP glikoz monofosfat yaparken harcamıştık. Yine fruktoz monofosfattan difosfat yaparken 1 ATP daha harcamıştık. Yani glikozu aktifleştirmek için ya da glikoliz için 2 ATP'lik enerji harcıyoruz.
Şimdi arkadaşlar bazen problem soruları gelebiliyor. Mesela şu ifadeden bahsedilebiliyor. Reaksiyon fruktoz monofosfattan başlarsa kaç ATP elde edilir? Difosfattan başlarsa net kaç ATP elde edilir? Bu tarz sorular gelebiliyor. Şimdi bunun üzerinde beraber biraz duracağız arkadaşlar. Örneğin fruktoz difosfatın en önemli özelliğini bahsedelim önce arkadaşlar. Fruktoz difosfat en kararsız bileşik demiştik. Hatırlarsanız reaksiyon orada başlamıştı, ayrılma olayı. Fruktoz difosfat ayrıldığında iki tane fosfogliser aldehit oluşmuştu arkadaşlar. Sonra yine hatırlayacaksınız aldehitler neye dönüşmüştü? Aside dönüşmüştü ve hidrojen çıkmıştı. Bu hidrojenleri taşıyıcı koenzim olan NAD'lar almış ve ETS'ye taşımıştı ya da son ürünler aşamasına. Difosfogliser aldehitten pürvat oluşumuna kadar ATP sentezi yapıyordu. Yani buradan aşağıya doğru ATP'nin sentezi gerçekleşiyordu arkadaşlar.